Allah! Arkadaşlar sizler de mi buradaydınız ya? Ben de işte video arkasında uğraştığım şeylerle birazcık da olsun ilgileniyordum. En son hatırlayacağınız üzere buraya bir ahır yapmıştık. Ve ben video arasında baya bir uğraştım açıkçası. Çünkü görmüş olduğunuz gibi buraya bir kumarbaz tıkadım. Bunun kaydını alabildim ancak şu alet edevat çantasındaki kazıkçı çatalın kaydını alamadım arkadaşlar. Üzücü bir durum bu. Çünkü çok çok uzun sürdü. Yaklaşık 15 stack firework harcadım. Başka da yaptığım pek bir şey yoktu. Bugünkü videoda farklı bir şey yapacağız. Ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Bu kumarbazı yani bu şekilde arbaletsiz bırakmak cidden bayağı zamanımı aldı. Hadi gidelim. Siz önce bir onu bir izleyin. Ben de o sırada envanter düzenimi yapayım ve geri geleyim. Tahminlerimce siz uzaktan çekimde benim bunun arbaletini kırdığım kaydı izlemiş olmalısınız. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bilmiyorum. Burada Kumarbaz isimli maden girişimizin yanında Kumarbaz isimli bir arkadaş olacak ve bizim Ender Chest'imizin yanında bu şekilde görünecek. Her madene gittiğimizde bunu burada göreceğiz ve selam vereceğiz. Yani bu şekilde çevreyi güzel, mobları bu şekilde, yani saldırgan mobları yakalayıp bu şekilde getirmek istiyorum. Gayet hoş gözüküyor bence. Birkaç tane daha böyle şeyler yapabiliriz. Şimdi başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu videoda çok farklı bir şey yapacağız. Yapacağımız şey bir arı çiftliği olacak ve arı çiftliği için malzemeler bunlar ve bunlar. Tabi buradakiler birazcık fazla. Eğer isteyen olursa Arı çiftliğini yaptığım harita aşağıda açıklamalar kısmında bulunuyor olacak. Detaylı incelemek isteyen olursa indirip detaylı bir şekilde haritayı inceleyebilirler. Ben burada ölçütlerini alarak buraya bir taslak oluşturdum. Ve şimdi sizlerle bunu inşa etmeye çalışacağız. Ayrıca bu çatal niye yanımda? Şimdi çatal dedim çünkü normalde hani mızrak ama çatala benzediği için ve bunun bir özelliği yıldırım yönlendirmesi büyüsü olduğu için, örneğin yıldırımlı bir havadayız ve etrafta creeper'lar gördünüz. Örneğin creeper'ın bir tanesini kafasına attınız. Creeper charged creeper'a dönüşüyor ve yanına başka bir creeper, zombi veya iskelet geldiğinde eğer o charged creeper'ı patlatırsanız yanındaki moblardan birinin kafası düşüyor arkadaşlar. Yani olan şey bu. Ben de bunu yapmaya çalışacağım. Bilmiyorum, video arkalarında yaparım, işte uzak çekimden kayıt yetiştirebilir miyim? Veya video içine mi denk gelir bu durum? Tamamıyla şans eseri. Hava durumunun olaylarını bekleyeceğiz yani. Sadakati var, kırılmaz güç, şişleme 5'i var ve tamiri var yani. Onlar da zaten çoğu kendiliğinden çıktı. Şişleme 5 yaptım, 4'tü 5 yaptım ve tamir ekledim ben de. Şimdi ben bunu tekrar alet edevat çantama koyayım. Bu çantayı da ileride dolduracağız bakalım. Buradaki eşyalardan şu anlık bir almayalım. Önce bir kaba taslağını bir çıkartalım. Görmüş olduğunuz bu alanda 7 tane bu şekilde yan kolon, birer tane köşeler, 5 tane yan kolon ve aynısı da burada tekrarını yapıyor. Buradan 2 blok yukarı doğru çıktım. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan da aynı şekilde çıktım. Ve buradan da aynı şekilde ve buradan da aynı şekilde. Daha sonra buraya şu şekilde, yani içeriye bakacak şekilde merdiven koydum. Karşısına aynısını yaptım. Şöyle uçayım. Karşısına aynısını yaptım. Bunun da karşısına aynısını yaptım. Görmüş olduğunuz şu şekilde kolonlar ortaya çıktı. Şimdi bir blok yana geliyorum. Karşısından da bir blok yana geliyorum. Ve şuraya şu şekilde ters merdivenler koyuyorum. Ters merdivenler şu şekilde gözükecek ve hoş gözüküyor bence. Daha sonrasında buraya tekrar bir merdiven ve buraya da bir merdiven koyup tekrar bir odun koyuyoruz ve bunu da yani yarım bloğu da onun üstüne koyuyoruz. Bunun aynısını karşıya yapıyorum. Bunun da aynısı karşıda olduğuna göre artık işlemimiz çok daha kolay olacaktır. Benim kapı yapacağım taraf bu taraf olacağı için ben kapıyı şöyle koymak istiyorum. Yani güzel oldu. Şimdi odunlarla işim pek kalmadığı için elime almam gereken bloklar şunlar, şunlar ve şunlar. Bir de şunları alalım. Arı yuvalarını video arasında toplamıştım. Şimdi isteğe bağlı olarak cam koyabilirsiniz. Başka bir şey koyabilirsiniz. Tabii ki keyfiniz bilir ama ben camlardan yapmak istediğim için cam kullanacağım yani. Başka da bir sebebi yok. Kapının Yanlarına cam. Camların yanlarına sarı cam. Yani siyah ve sarı, tıpkı arıya benzer bir şekilde gözüküyor ve benim bu hoşuma gidiyor bu görüntü. Daha sonrasında da dış çevreye, dış bölüme de camları çekeceğiz. Ancak benim unuttuğum bir olay var da neyse, onu daha sonra yaparız. Bu çevresine de siyah camları çektik. Daha sonra burada da aynı görüntüyü oluşturalım bakalım nasıl gözükecek. Arka tarafa herhangi bir kapı yapmak isterseniz kendi kişisel seçiminiz olur. Yani ben kapı yapmayı tercih etmiyorum arkaya. Daha sonrasında da karşıya camlarımızı çektik. Şu an sade bir görünüş var. Daha sonra çatıda yine sarıyı burada devam ettiriyorum. Siyahı devam ettiriyorum. Yine sarıyı devam ettiriyorum. Siyah ve bir de sarıyı devam ettirdiğimde derken arkadaşlar yağmur başladı. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. Oh, bir dakika. Şu an cidden olmuş olabilir mi bu olay? Oyunun sesleri, ortam ve çevre açık. Birazcık daha açacağım oyunun sesini. Yıldırım olursa belki bir şeyler yapabiliriz, bilmiyorum. Şu anlık şu iş durabilir benim için. Herhangi bir sıkıntısı yok ama ben şu olayı yapmayı çok istiyorum. Başka bir kazma koymuşum oraya. Buralarda acaba creeper olma olasılığı deneyeceğim. Yıldırımlı mı bilmiyorum. Aa, çalışmadı. Çalışmadı. Yıldırımlı değilmiş. Bilmiyorum. Tekstür pack'imden dolayı kaynaklandığını sanıyordum. Yıldırımlı değilmiş. Yıldırımlı olsa yapardık arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Bir uyuyalım bakalım. Günaydın dostlar. Uyandık. Aa, zombi köylü. İyi, sağlık olsun, öldü. Keşke yıldırımlı olsaydı hava. Güzel bir kafa düşürebilirdik. Creeper kafası vesaire. Olmadı, sağlık olsun. Neyse, tekrar eşyaları envanterime alayım da. Neyi fazladan aldım ben? Bir şey atabiliriz. Tamamdır. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burası bu şekilde gözüküyor. Ben zeminin çimen değil de pozzol olmasını istiyorum. Birazcık daha koyu bir görüntü olacak ama kulaklıktan oyunun sesini birazcık kısayım ben. Bana çok fazla yüksek geliyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi zemini kazdım. Envanterimde değer yok ama şuradaki odunların şeylerini yüzüyoruz işte. Kabuklarını yüzüyoruz. Yani şu açık tonlamanın şunlarla uyumunu seviyorum ben. Ve bunu her yere uyguluyorum bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi. Gayet hoş duruyor. Ayrıca bilmiyorum fark ettiniz mi ama renkler birazcık daha canlı gözüküyor olabilir. OBS'te bir filtre uyguladım. İnternette görmüş olduğum bir videodan bir filtre uyguladım. Bakalım hoşunuza gidecek mi, yorumlarda belirtin. Şimdi zemini pozzolla kaplıyorum. Yaptığım işlem çok çok basit. Aa, pozzolum yetmedi. Az pozzol getirmişim. Evden bir pozzol alayım geleyim ben.
Ve tekrardan geldim. Birazcık podzol aldım. Sonra da burayı kapattım. Görmüş olduğunuz üzere şu anda bir kapsülümsü seraya benzedi aslında biraz da. Güzel bir tasarımlı seraya benzedi, evet. Bir tür sera gibi bir şey oldu yani. Konuşabilirsem bir de ben. Daha sonrasında yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Zaten çoğu kişi, arılarla ilgilenen çoğu kişi biliyordur bunu. Arılar arkadaşlar dumanın etkisindeyken insanlara saldıramazlar. Yani bu oyunda böyle ve biz de bunu kullanacağız. Arıların yuvalarının altına biz şu şekilde, kapı kapalı, tamam, çıkamasınlar da, yuvalarının altına kamp ateşleri koyuyoruz ve böylece arılar oradan dışarı çıkamıyorlar. Daha sonra ben güzel gözükmesi bakımından şu şekilde zincir koyacağım şuraya. Bir de arıların oraya gitmelerini istemiyorum. Yani şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Daha sonrasında elimde olan çiçeklerden beşer tane şuraya şöyle ekiyorum. Niye 6 değil? Çünkü şuralara işte sandık koyabilirim veya farklı bir şey ekleyebilirim, bilmiyorum. Şu anlık aklımda bir şey yok ama bakalım bir şeyler ekleyeceğim. Şimdi bunları da buraya ekledik ve burada gördüğünüz gibi arılar çıkıyor. Bal yapmak için çiçeklerden öz topluyorlar ve onlardan bal üretiyorlar. Eğer duman koyarsanız rahatlıkla buradan şişeyle veya makasla bal alabilirsiniz. Size saldırmayacaklardır. Ama eğer duman koymazsanız, yani şu kamp ateşlerini koymazsanız sizlere saldıracaklardır. Şimdi ben şu elimdeki fenerleri de kullanmak istiyorum. Şöyle bir şey denesem. Şöyle atsam. 1.16'nın nimetlerinden yararlansak. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya ve bunu buralara. Aa bak bu şekilde olmadı. Yere koymayacağız, hayır. Yere koymamamız gerekiyor. Şöyle ve şöyle koyup bunu da yerine koyuyorum. Yani ilginç tasarımlar ortaya çıktı. Gördüğünüz tasarımlar çok ilginç. Ancak sonuç olarak arı çiftliğimizi tamamlamış olduk ve gayet de hoş gözüküyor. Yorumlarınızı bekliyorum bunun hakkında. Yine kart çıkartmayı unuturum ben ama yine de yorumlar yerinde bunu değerlendirmeyi unutmayın. Tekrar ediyorum, eğer isteyenler olursa açıklamalar kısmındaki linkten detaylı incelemek için haritayı indirebilirsiniz arkadaşlar. İsteyen kişiler indirip detaylı bir şekilde inceleyebilir. Şimdi benim buna eklemem gereken bir şey olduğunu hissediyormuş gibiyim ve bakalım neler yapacağım. Yine geldim ve buralara görmüş olduğunuz gibi varilleri ekledim. Niye buralara varilleri ekledim? Az önce size sandık koyabileceğimi söylemiştim. Ve eksik olan bir şey de sandıktı. Sandık koymak istemedim çünkü hani kenarlarında boşluklar kalıyor. İşte kötü bir görüntü olmasını istemedim ve varil koydum, yani bir şey yok, bir olayı yok. Buradan aldığımız balları eve götürmeye uğraşmazsak işte buradaki varillere depolayabiliriz balları, bal bloklarını. Yani burada artık sınırsız balımız olacak. Arıları ben video arkasında çoğaltırım. Peki nasıl mı çoğaltıyoruz? Hemen şu Iron Farm'ımızdan birazcık çiçek alalım. Yani biliyorsunuz burada sınırsız çiçeğimiz var. Bu kadar az göründüğüne bakmayın. Uzun süredir dünyada AFK bırakmadığım için böyle. Şimdi elimizde gelincik var. Herhangi bir çiçek olabilir bu. Herhangi bir çiçek olabilir. Şimdi bu arıya sağ tıkladım ve bu arıya da sağ tıkladım. Şimdi bu arıları çoğaltıyorum. Yani klasik çiftleştirme taktiği. Çiçekle çoğaltıyorsunuz yani bunları. Bunların olayı da budur. Görmüş olduğunuz gibi küçük arılar oldu. Eğer bu kovanlar bana yetmezse büyük ihtimalle şu çatıya artık şeyler daha eklerim. Yapay kovanlar falan filan. Ama genel olarak yeteceğini düşünüyorum ve hemen buradan çıkayım. Ben çok garip ve güzel gözüküyor. Bilmiyorum artık yani neler yapacağım. Ama arkadaşlar video arkasında yapmış olduğum uzun aramalar sonucunda bir kazıkçı çatal ismini verdiğim bir mızrak ve şans eseri evimin yanına gelen ve benim de onu görüp neden ben bunu evcilleştirmiyorum dediğim, nasıl evcilleştirdiğimi gördüğünüz bir tür pillager'la uğraştım video arkasından. Yani pek de bir şeyler yapmaya çalışıyorum aslında ama çok çok hızlı şekilde yapamıyorum. Çünkü video paylaştığım süre aralığı 3 gün olduğu için arada oynayabildiğim kadar oynuyorum. Seviyem bayağı harcamıştım. Tekrardan 300'e yaklaştım. Yine video arasında büyük ihtimalle AFK bırakacağım da orada bırakırım. Çok da söylenecek bir şey kalmıyor. Bu videolukta benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve son olarak bir hatırlatma. Eğer hala like atmadıysanız şu an o like butonuna şu şekilde bir yumruk atarsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.